Merhaba arkadaşlar, kısa bir reel video çekeceğim. Şöyle dündü galiba adaya veda diye yazdım. Abi bir sus ya, bir sus ya. Buna kim 100 tane sandalye var. En arka masaya geçtim. Bir tane Arap var. Oğlu bağırıp bağırıp duruyor. Kadın da peçesinin altından yiyor. Amına kodunuz memleketin. Amına siktiniz ya. Şurada zaten bir tane Türk yok abi. Bir ben varım abi. Fiyatlar artık 20 liraya, 25 liraya yediğimiz şey porsiyonu <laughs> 300-350 liraya, işte kalanını da paket ettirdim. 1,5 porsiyon börek artı 2 tane çay 350 lira olmuş. Artık Türkiye çok pahalı abi. Konuya sadede gelelim arkadaşlar. Şöyle en son şey yazdım yani paylaşım yapmayacağım falan diye. Şöyle oldu. Yani insanların sinirleri çok gergin, tamam mı? İnsanlar pırasa olmuş durumda, tamam mı? Parayı doğru yönetemedikleri için pırasa olmuş durumda. Bizim işimiz bildiğiniz gibi Euro Yönetim Park Gayrimenkul Şirketi, otopark ve genelde gayrimenkul üzerinde alım satım yapan, bunları işleten bir şirketiz biz ve bizzat kendimiz bu piyasada trade ediyoruz. Yani bizim ek işimiz sermaye piyasaları gibi bir şey. O da sermaye piyasalarını takip ediyoruz. Nedir? Bugün faiz iyidir, yarın gayrimenkul iyidir, yarın borsa iyidir. Yani bunların döngüsü içinde biz kendi masraflarımızı çıkarmaya çalışıyoruz açıkçası. Şimdi şöyle, ya bir sus ya. Allah'ım yarabbim, çocuk ufak olsa kızmayacağım da abi, çocuk ufak da değil ya. Neyse arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Bir 10 gün önce o yazmama şeyini yazdıktan sonra işte bu ADV'de 10 gün önce bir şeyler oldu. Yazıların altına gelen birkaç şeyi banladım. Önemli değil. O yüzden de şey değil. Yani 98'den beri yazıyorum yani forumlarda ama şöyle bir şey gördüm. Bizim kendi işimizden çok koptuğumu da gördüm ve mutlu olmadığımı da hissettim. Yani şöyle bir şey var. Şimdi yakın zamanda bir satışımız oldu mesela. Karşılaştırıyorum yani pandemi oldu tamam, bazı şeyler oldu, borsada ralli oldu, bilmem ne oldu, o oldu, bu oldu falan filan. Karşılaştırıyorsun abi, bugüne getiriyorsun abi. Abi piyasadaki diğer bizim bildiğimiz işlerdeki enstrümanları yenememişiz. Niye bu stres şeyi yaşıyoruz? Yani bu stresi yaşamaya değer mi? İnsanların şeyi de şey olmuş. Ben vallahi dalacağım buna. Şimdi bu videoyu da başladım bitirmem biliyorsunuz. Dalacağım şimdi. Kadının yanında bir tane kocası olsa uyaracağım da. Git içeride ya, üst katta ya. Neyse. Arkadaşlar burası bile özet. Bakın burası normalde iğne atsan yere düşmezdi. Yani insanlar gelirdi bazı şeyleri böyle insan kalmamış ha. Pahalılık her yeri vurmuş geçiyor. Bu da ayrı bir şey. Neyse bu kadar da tabii emeğimiz var. İyi kötü paylaşacağımız şeyleri paylaşmışız falan. Bir de yani Sermaye piyasalarında da şimdi şuna geleceğim. En son bir gün şöyle bir şey oldu. Bir tahtada bir 15 gün önce falan oldu. Yani bu yazmadan önce. Çok böyle üzerime oynandı, tamam mı? Böyle bir şey oldu. Bir dönüşüm vardı. Bir pozisyon almaya başladım bir şeyde. Artık yani çok fazla aslında yüklü bir pozisyon olmamasına rağmen geriye dönük döviz bazlı. Şöyle bir şey gördüm. Yani tahta resmen büyük de tahta olsa bir resmen duruyor arkadaşlar. Anladınız mı? Yani piyasa artık bitmiş. Kimse kalmamış. Tamam mı? Burada da orada ister istemez bazı şeyleri yani pozisyonu olduğu zaman yurt dışı yurt içi görmüşsünüzdür. Duygusal olarak ister istemez bizim tarz insanlar paylaşmak zorunda kalıyor. Çünkü ben şey için söylemiyorum. Herhangi girdiğim piyasada da öyle. Yani herhangi vadeli piyasalarda. Genelde yurt dışında da şöyle, genelde işlem yaptığım gün hangi piyasada olursa olsun, yani ister Dow Jones olsun, ister herhangi ülkenin herhangi bir piyasasında, şimdi isim zikretmek yani enstrüman zikretmeme gerek yok. Ama belli işlem hacminin belli bir miktarını dönüyorsam yaptığıma inanıyorum. Yani nedir? Binde birdir, 2000'de bir. Bu hesap hareketlerimde paralel olarak da dedim. Böyle bir durum olduğu zaman şöyle bir şey oluyor. Riskleri de beraberinde getiriyorsun. Bundan önce piyasa kalabalıktı. Bazı şeyler böyle eriyip gidiyordu. Şu anda piyasa kalabalık değil abi. Herkesi usturadan geçirdiler. O yüzden burada artık sermaye piyasaları ile alakalı herhangi bir paylaşım yapmayı düşünmüyorum. Sadece nedir? Mevduat faiz oranları paylaşılabilir. İşte borsanın yönü ve konusu ve pozisyonlarıyla alakalı bilgi paylaşılabilir. Çünkü duygular artık şey yapmış. Adam 2 sene önce şeyi savunan adam geliyor karşımda. Yani savunması veya fikir beyan etmesi hiçbir zaman önemli değil. Tabii fikrini beyan edecek ama saygı kuralları çerçevesinde fikrini beyan etmesi lazım insanların. Burada insanların artık duygularını da kaybetmiş oldum. Çünkü para kaybedince duygu da gidiyor. Yani o yüzden diyorum arkadaşlar, yani bu işte sağlığını kaybetmediysen şanslısın arkadaş. Yani trade eden insanlar için söylüyorum. Yani trade derken abi geniş trade edersen diyor ki adam diyor benim ufak param var büyüdü. Abi o zaman beni takip etme kardeşim. Büyük para değil benimki de. Biz de ufaklarla işlem yapıyoruz. Yani herkes büyük yapmıyor. Ufak ufak büyüğü diyoruz. Sen ama kazandığın zaman onu çıkartıp bir enstrüman almıyorsan, başka yani sabit duran bir varlığa yatırmıyorsan abi yarın bir gün işte böyle şoklar, böyle 200 senelik böyle dalgalar yaşadığın zaman TL bazlı kâr ettiğini zannediyorsun. Dönüyorsun hayat pahalı, enflasyon derken bu ülkenin kaderi dönüyorsun param pul olmuş arkadaşlar. Yani bu piyasanın %90'ı bu halde ve o da tabii bu takip edenler de bu tarz insanlar bizi. Demek o ki şey arkadaşlar yani bundan sonra sadece dediğim gibi ana enstrümanlarla ama yön veya olduğum pozisyonlar hakkında bilgi vermeyeceğim. Ve zaten orada azaltma kararı aldım. O yüzden daha çok işimle alakalı şeyler olacak, paylaşımlar olacak. Nedir işimiz? İşte gayrimenkullerle alakalı işte işler, yani yurt içi, yurt dışı, yurt dışı oturum izinleri. Onunla ilgili de şunu söyleyeyim arkadaşlar, birkaç tane dönüş oldu. Biz 250 bin euro ile 250 bin euroluk gayrimenkullerle ilgilenmiyoruz yurt dışında. Bizim ilgilendiğimiz şey parayla, yani 500 bin euro ve üzerinde sermaye koyarak oturum izni almak.
Ve 400 bin euroluk gayrimenkul ve üzerindeki şeylerde Yunanistan'da oturum izni ve serbest dolaşım konularında size yardımcı oluyoruz. Ama o da şöyle arkadaşlar, bir ön bilgim vardır. Biz sonra size lokasyon ve bizim avukatlarımızla size görüşme şansı derken yani tanıştırıyoruz sizi. Bizim burada Yunanistan'da Dedeağaç'ta avukatımız var. Selanik'te var bir arkadaşımız var. İtalya'da Floransa'da var. Şeyde de Barcelona'da size çözüm ortağı olacak arkadaşımız var İspanya'da. Bizim ama esas iş kolumuz herhangi bir yerde bir gayrimenkul yani nerede olduğu hiç önemli değil. Yani ülkesi de önemli değil. Onu alternatif ürünlere göre uygunsa alıp onu işte nihayetinde işte vergi kanunlarına göre 3 sene 5 sene elini tutup satma veya işte onunla ilgili oturum izinleri veya başka inşaat izinleri onlara yapmak. Yani esas işimiz de bu, ona odaklanacağım. Onunla ilgili bazen paylaşımlar olur. Yani durum bu arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yani demek istediğim yani kapı kanalı falan kapatıp veya herhangi bir yere gitmem söz konusu değil. Buradan çok ciddi arkadaşlıklarım, dostluklarım oluştu ve seçici bir insanımdır hayatımda sokacağım insanlarda da. Burada da öyle oldu. Hesap Twitter'da mümkün mertebe kapalı kalacak. YouTube'da tabii daha böyle piyasa dışı videolar belki gelecek. Ama deneyimlerle alakalı olan her şeyi de zaten anlatmış olduğum için çok da şey değil yani, çok da böyle kendimi şey hissetmiyorum. Ben bu konuda şeyim yani zirvede bıraktığımı düşünüyorum. Çünkü piyasa artık o kalitede insan ve kazanç üretmediği için saçma sapan yorumlar ve şeylere de çok o kadar açık bir insan da değilim. Durum bu arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.